Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte bir tane dinozor oyunu oynayacağız. İsmini başlığa koyarım. Ve yanımda konuğum Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş buldum.
Kendisi ilk defa videoya çıkacağı için biraz heyecanlı. Mutlu musun? <laughs> İlk defa videoya çıkacağın için.
Evet, mutluyum.
Bu arada arkadaşlar arkadan tadilat sesleri gelebilir.
Ne yapacağız?
Kusura bakmayın. Pazar pazar komşu tadilat yapıyor.
Beni doğurduğu yere baksana, ben burada ne yapacağım?
Burada bir şey yapamayız. Senin de uçma özelliğin olsaydı bir şehre falan gider. Dur, sen denizde iyi yüzüyorsun. Gel bak. Shift'e tıkla.
Bir saniye gelebilirsem.
Gel shift'e tıkla, hızlı koşuyorsun. Abi pazar pazar ne tadilatı ya. Pazar pazar komşu tadilat yapıyor. Bak sen denizde bayağı hızlısın Emre. Şu Tokyo var ya.
Tokyo'ya gidelim mi?
Tokyo'ya.
Tokyo.
Denize gel, Tokyo'ya doğru git. Bak bekliyorum seni Tokyo'da.
Oo, ben denizde jet gibiyim.
Evet, Godzilla denizde çok hızlı. Aga ya niye? Pazar pazar ne tatili? Ne tatili?
Oğuz hemen geldim ha.
Pazar pazar ne şeyi ya? Aa, dur bekle, gördüm seni, gördüm seni. Dur, burada üç kafalı değişik bir şey var, bu ne?
Oğuz tepede bir tane manyak var.
Evet, o tip ne öyle? Ah, Emre kükreyiş yapıyor. Emre'nin kükreyişi. Ben de kükreyiş atacağım, hazır mısın? Benimki de bu.
Alırım.
Benimki çok daha güçlü ama. Benimki direkt yıktı burayı.
Benimki hemen gitmiyor da en azından. Biraz.
Benimki daha uzun sürüyor bir de. Çünkü benimki 4500 paralık karakter. Oo, dönüyorum Emre, şuna bak ya. Dönüyorum bildiğin.
Karakteri nereden değiştireceğiz?
Karakterin menüye tıklayacaksın. Orada yan play'in sağında bir kısım var orada.
He tamam. Paraları nereden bakıyoruz peki?
Tab'a tıkla. Tab'da senin hemen yanında. Bak mesela benim şu an 4457. Senin 1000, 1271 param var şu an.
Ha, iyiymiş.
Evet.
Bir tane yaratık alırım herhalde.
Paran yetiyorsa alabilirsin. Öyle düşük düşük böyle güçsüz ama seninkinden tabii daha güçlü yaratıklar alabilirsin. Ucuz var öyle. Şu V'sini çok seviyorum, dönüyor ya. İkisi de çok güzel. Belirli bir süre boyunca her yere vurabiliyor. F'si uzaktan çok iyi mesela. Emre sana bak. Dur bu F, dur V ile sana bir vurayım bakayım ne kadar canın gidiyor. Oo, senin direkt 200 canın gitti.
200 canım falan gitti. 220 canım gitti.
Hayır, 200 canın gitti. 2220 yok lan. Senin kaç canın var?
Ya kaç lan?
200 canın falan gitti senin. Bak bu V'si çok güçlü. Bak V, pardon V diyorum. F'si çok güçlü. F'siyle sana vurayım. Bak hemen canın eksiliyor. Bak çok. Bir de bu uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor bu.
Ya senin canının çoğunu indirdim şimdiden. Daha azını sana tuttuğum halde bayağı bir canın gitti.
Canım gitti.
Karakter 4500 paraya aldım. Abi bu ne böyle ya? Nasıl bir yaratık?
Aa, bir tane yaratık geldi şehre.
Abi tipe bak. Bu tipe bak. Bu tip ne öyle ya?
Kanka o senden daha güçlü ha.
Benim 400 katım. O da uçabiliyor. Onun da kanatları var benim gibi. Benim karakter çok tatlış duruyor. Emre de küfürüyor. Dur ben de şey yapayım. Ben de etrafı. Aa, kocaman yeri parçaladık. Yok ettik orayı. Hop şöyle burada.
Oğlum bu yaratığa bak, bu yaratık benim peşimde.
Öldürdü mü seni?
Hayır öldürmedi de. İyi ki saldırmadı. Yoksa ben GG.
El Fatiha okunurdu sana. Her yeri yıkacağız. Ha yine başladı tadilata konuşuyor ya. Ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun? Akıt kesmiyor bile yani. Aralıksız yapıyor. Neyi bu kadar çakıyoruz artık? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Bayağı sürdü valla. Arkadaşlar bayağıdır kesintisiz şey yapıyor bildiğin. Gideceğim, her yeri yok edeceğim. O bayağı vurdum bak. Bir kere daha şöyle vurayım. Oo, direkt parçalandı. Parça pinçik oldu. V atayım.
Gel Oğuz. Şöyle gidelim. Şu şehre.
Ben uçarak gidiyorum. Tamam, ben uçarak gittim oraya. Aa, dur bug'a girdi, benim ayaklarım yere geldi, dur. Tekrardan uçayım. Tekrardan şey yapayım. Heh. Emre kükürüyordu. Dur ben de kükreyeyim. Tamam. Etrafındaki şeyleri full söktük. Bir boynuz attım. Dur bakayım benim paraya benimkinden iyi var mı?
Ben karşıdaki konteyner'e saldırıyorum.
Dur benim paraya. Kaç param var? 5106 param var. Şimdi menüye gireyim bakayım. <laughs> Emre bu arada senin olduğun yeri kaybetmem. Sen Tokyo burası değil mi? Aynen. Tokyo'ya hemen gelirim ben. Sen buralarda takıl.
Oyunda cidden çok güçlü şeyler var. Çok güçlü karakterler. Çok güçlü dinozorlar var. Şimdi. Ne var? 4500'e ana. Kanka hani sen demiştin ya bu senden güçlü diye. Benim karakterle aynı parada o.
Ha.
Hı hı. Aa, şey alabiliyorum. Godzilla Junior. Godzilla Junior alabiliyorum. Bu ne? 5800. Ona bu ne böyle? Üçgen bir vücudu var. Bir sürü elleri var. <laughs> O ne? Psikolojim bozuldu. Titanos mu? Oo, bu da iyi.
Ben de bakacağım ne alabiliyorum. Menüye bir gireyim.
Minilla var. Minilla Game Pass ama. Godzilla 2014. Aa, 2014. Ama 7000 para istiyor. Kasmamız lazım. Acaba şu daha mı iyi ya? Mega Guriorios. Bunu da mı alsam? Bunu alsam mı ki? Kaç sağlık? Sağlığı bak, karşılaştırma yapalım. Sağlığı çok daha düşük. Yenilenme oranı 1 nokta bilmem ne. Yenilenme. Bir dakika. Koşma uçma hızı 130 bunun.
Ben aldım yaratığımı.
Bunun speed'i 90.
Oyuna giriyorum.
Aa, bunun speed'i çok daha fazlaymış.
Aldım yaratığı. Karakteri değişti.
Tamam. Yüzme hızı da var. Yürüme hızı da var.
Godzilla'nın bir değişti. Bu ne lan? O sende vardı ya. Bana da aynısı geldi. Kan kusma vardı ya.
<laughs>
Benimki de kan kusuyor.
Ha, sen ondan mı aldın?
He.
Ay Emre. Şunu alsam mı ya? Çok güzel gözüküyor. Aşırı güzel gözüküyor. Sağlığı benimkinden çok daha düşük. Saldırmaları falan bayağı da güzel duruyor benimkinden de.
O iyiymiş ha.
Bir bakalım. Bunu alıyorum ben. Tamamdır, aldım.
Oğuz benim olduğum yere gel.
Emre senden güçlüdür bu falan dediğin karakter.
Tamam.
Aldım onu.
He.
Evet, bakalım nasılmış. Evet, animasyonlar yükleniyor. Ve bakalım.
Oha şurada Godzilla'sı var lan. Godzilla'lar çarpmış.
Oo, bir şey diyeceğim. Üf. Şaka yapıyorsun. Abi. V'siyle ne yapıyor böyle? Aga ne yapıyor bu V'siyle? V özelliği.
F ile takla atarak 250 vuruyor. C'si ile ne yapıyor? Oo, bir şey diyeceğim. Uçması çok daha hızlı. Uçması aşırı hızlı bunun. Yalnız çok güzelmiş ya. Abi ben bunu çok sevdim. F ile tak böyle takla atarak her yeri. Abi bu çok güzel. Keşke ben bunu alsaymışım. Bu çok iyiymiş. Abi bu aşırı mükemmel. Baksana. Direkt yok ediyor. Bak. Şuraya bir X atıyorsun 215 vuruyor. Bir tane C atıyorsun. Tak. Yok kırılmadı, parçalanmadı. Bunun ama F'si ile M'si ile böyle şey yapma yok. Böyle ağzından bir şeyler çıkarmıyor ama çok daha güzel bence. Çok güzelmiş. Keşke ben önceden bunu alsaymışım. Ne? Çok... Baksana şu C'si mi? C'si mi bu? C'si mi? Aynen. C'si etrafa aşırı iyi vuruyor ya. Sadece sağlığı düşük. Sağlığının düşük olmasının sebebi leveli düşük. Mesela benim aldığım karakteri level 15. Çok daha fazla.
Karakterini aldıysan hadi gel oyna.
Tamamdır, sen Tokyo'daydın değil mi? Aa, dur dur dur.
Yo ben şu an neredeyim? Ben şu an neredeyim bilmiyorum.
Tokyo'dasın büyük ihtimal. Tokyo nerede? Tokyo gözükmüyor. Tokyo gözükmüyor. Heh, gözüküyordur. Oraya gideyim. Bu arada Emre'nin yüzünü göstermemi istiyorsanız arkadaşlar 900 abonede Emre'nin yüzünü gösteriyorum. 1000 abonede sürpriz, babamın yüzünü gösteriyorum. Öyle gide gide yüz göstermeye <laughs> devam.
Ne alaka ya? <laughs> Göstermiyorum ben.
<laughs>
Zaten
Göstermeyeceğim mi? Ayıp ama bak şimdi seyirciler ayıp diyor Emre Bey.
hadi gel oyna.
Göstermeyeceğim yüzünü 900 aboneye özel.
Bu oyun iyiymiş ha. Sevmemiştim de güzelmiş bu.
Bir dakika, sen neredesin o gözü çıkmış karakterin?
Ne bileyim ama saçma sapan bir yerde.
Emre acaba nerede şu an? Dur bak şuraya bir şöyle bir F atayım. Hoppala, takla atarak etrafımıza full vuruyoruz. Ben bu karakteri çok sevdim yalnız ya. Çok iyiymiş bu karakter. Bence mük karakter. Allah. Uçması özellik. Uçması aşırı hızlı bunun. Bu etrafı çok daha fazla iyi vuruyor. Evet. <gasps> Dur hayır hayır. Vurma vurma. Bak sıkıştım buraya. Dur C ile şuradan şöyle tak takla atayım.
Ben seni gördüm.
Neredeyim ben? Nereden gördün?
Geleceğim bir saniye. Bir tane adadasın.
Aa.
Orada Godzilla'lar var değil mi?
Ben şehirdeyim şu an, Tokyo'dayım.
Ha, tamam ben Tokyo'dasın işte. Godzilla'lar falan var. Ben de geliyorum oraya.
Evet evet, etrafında Godzilla var.
Kanka ben tam oranın karşısındaydım.
Ana!
Kanka.
Bir dakika.
Epobody ben buradayım.
Kanka ben V ile enerji lazeri atıyormuşum. <laughs> Daha yeni öğrendim ya.
Bravo.
Ben V ile enerji lazeri atıyormuş. Ben de diyorum ne yapıyor bu karakter ya? V'siyle bu lazer atıyormuş. Bak bak. Dur ben V'sine tıkla. Bak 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 bak. Lazer atıyor, lazer atıyor. Vallahi lazer atıyor. Ve çok kısa sürüyor ama benimkinden çok daha fazla vuruyor. Mesela benimkinin 5 saniye boyunca böyle ağzından bir şey çıkarması bunun 1 saniyesi gibi. Şu Godzilla'lara sataşamayız. Yo, baksana.
Ben şu morluya sataşıyorum.
Kanka tek atar sana. Baksana bak kırmızı mırmızı oluyor bu. Renk Emre ne yapıyor?
Sıkıntı yok, ben dalışacağım.
Emre yalnız bir vuruşta seni öbür karaya atmasın.
Ya aman korkma be.
Bu ne? Erkek muto bu. Erkek muto. Bunu biliyorum. Ben buna bir koysam ölür. Aa canı az kalmış bunun. Dalayım mı ben buna? Canı azken dalabilirim istersen. Dur bir dakika. Şu muto bana mı sataştı? Bir dakika bu göz... Oğlum ne oluyor ya? Ha dur ben de yapışırım. Ben de sataşırım sana. Sen hayırdır sen? Kime şekil yapıyorsun kardeşim? Var Yemez ailesiyiz biz sen. Hayırdır yani. Ben de uçabiliyorum.
Kanka onu bana bırak sen.
Ben de uçabiliyorum. Ne yapacağım ben senden çok daha hızlı uçabiliyorum yani sen. Senin havan kime? Bak kaçıyorsun değil mi? Kaç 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 kaç. Yakalarım seni ben. Yakalarım seni. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma gel buraya. Gel buraya kaçma. Neyse kaçtı korktu. Burada.
Kanka beni öldürdüler.
Aa Emre Bey. Dur burada Godzilla var.
Neyse Tokyo'ya gelirim ben. Tokyo'ya geleceğim.
Dur dur. Oo ben bu Godzilla'ya sataştım.
Aa, zaten
Sataşma olaydım. Bu ne?
hemen karşıda Tokyo.
Neymiş bu Godzilla böyle mini Godzilla. Junior Godzilla. Ama bu tip ne tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Aha peşime yaratık taktım lan.
Aga.
Şimdi bunlar benim var ya.
Sen beni öldürebileceğini mi sandın cidden? Ben kaçarım ki hemen. Oha. Çok vuruyormuş. Çok vuruyormuş. Çok vuruyormuş. Çok vuruyormuş. Çok vuruyormuş. Ha, Emre gördüm seni. 1v1 atalım mı? Canım az zaten.
Kanka sen gidersin.
Yani vursam kaç geliyor sana? Dur şöyle bir tane enerji lazeri atayım. Kaç geliyor? Dur kaç vuruyorum? Bir bakacağım.
Hayır ya.
Ay, ölmezsin, tek yemezsin.
Tamam at.
İmkanı yok onun. Bekle gel atayım sana lazeri. Bu bayağı canın gitti.
Oha!
Oh.
2325 canı 1494'e düştü.
Oh. <laughs> Nasıl yaptım ben onu? <laughs> Bayağı vuruyormuş bu.
Ha? Gel Mariana Çukuru'na gidelim mi?
Mariana Çukuru. Oo, denizin dibinde.
Gel gel ben gidiyorum valla.
Senin karakterin denizler kralı.
Ben Mariana Çukuru'na bir gideceğim bakayım.
Evet, videomuz bayağı uzun oldu. Daha önce bu kadar uzun video çekmemiştim. Evet Emre'cim. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle Emre ile videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.